Hepiniz videoma hoş geldiniz Helldiver'lar. Ben s0ver, namı değer Egemen. Bugün sizlerle birlikte Helldivers 2 oynuyoruz. Güncellemeye gün notlarıyla ilgili videoyu çektim, şey yaptım, edit attım, YouTube'a attım. Şu an bu videoyu izlediğiniz zaman yüksek ihtimalle YouTube'da videoyu görmüş, izlemiş oluyorsunuzdur diye düşünüyorum. Merak ediyorum. Oyunun durumu şu an ne? Ne yapabiliriz ve kasma, donma, çökme, hapşurma, tiksirme yaşayacak mıyız? Hepsini göreceğiz. Gerçekten çok merak ediyorum. Hemen ben kendi silahlarıma geri döneyim. En son oynadığımızda Illuminate'lere karşı oynamıştık. Silahlarımız baya baya buff yedi bildiğiniz üzere. Buranın FPS'i hafiften düşüyordu. <laughs> Buranın FPS'i düzelmiş sonunda. <laughs> Şöyle yapsam. Kasma yok. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Şuna 4x takıyorum. Foregrip takıyorum. Save alıyorum. Çünkü robotlar gireceğim. Bakalım kasma donma yaşayacak mıyız?
The freedom of the galaxy remains in jeopardy.
Gerçekten çok merak ediyorum.
Let us join the fight.
Oyuna girmeyeli baya baya bir hafta kadar oldu. 21.000 kişi aktif sadece. Ve 21.000'in zaten 16.000'i burada. Hellmire'ımız hala duruyor. <laughs> Yine Hellmire şeyimiz mi var? <laughs> Okey. Tamam, ben şöyle Fenmire'e gideyim. Benzer hali. Gidelim.
Let the enemy feel the wrath of liberty.
Sabotage Airbase. Yok, böyle gitmeyelim. Yani kaliteli, tatlı bir görev gidelim.
Initiating FTL jump to the Fenmire system.
Hadi bakalım. Bende oyun sesleri bozulmuştu. Biliyorsunuz ki oyunu sil yükle yaptıktan sonra hafiften bir bozulmaya girmişti. Şu an oyunun sesleri de düzelmiş gibi hissettiriyor.
Jump complete. Mission
Bir grafiklere bakmak istiyorum. Grafikler baya baya yukarılarda takılıyor. Anti-aliasing'i bu seferlik açmak istiyorum. Etraf çok mu yumuşak oldu? Gibi. Ama hadi bir deneyelim bakalım. 1, 2, 3. Danger, danger. Ben şuraya köşeye kendimi atayım. Buranın kasma donması gitmiş. <laughs> Gerçekten çok mutluyum şu an. Çünkü ben bu oyunu oynamak istedikçe, oynayamadıkça çok sinir oluyordum. Ve artık bu sorun ortadan kalktı. Bildiğiniz artık ben bu oyunu oynayabiliyorum. Lütfen bana şimdi aşağı inerken oyunun kasmadığını söyle.
Hellpod launch initiated.
Çığlıklar atarım.
Kasmıyor. Kasmıyor. Dondu bir. <laughs> Okey, problem yok. Hadi. FPS 80'lere 90'lara düştü 130'lardan ama donmadı. Harika. Sonunda. Gerçekten sonunda.
Go now, and should you fall, remember this. Every day is a good day to die for democracy.
Uzun zaman oldu ya. Bir hafta yine büyük bir zaman benim için bu oyunu oynamayalı. Şurada CP açmış. CP'yi unutmayayım.
Tagging map.
Etraf tatlı hissettiriyor. Şu havada bile normalde kasardı bizim FPS'ler yamulurdu. Şu an herhangi bir kasma hissiyatı yok. 90 FPS'lerdeyiz. Çatışmaya girdiğimiz zaman şey yaptığımızda görürüz diye düşünüyorum.
Cancel that.
Ben anti-aliasing'i açmıştım ama geri kapatmak istiyorum. Etraf çok şey görünüyor. Ben daha net görmeyi tercih ederim. Aynen böyle çok daha iyi oldu.
Main objective nearby.
Yani garip diyebilirsiniz, şey diyebilirsiniz ama ben bu oyunu şu an yeniden oynadığım için gerçekten çok mutluyum.
Objective critical stratagem available.
Hellbomb armed! Clear the area!
Helldiver KIA.
Aa.
Objective critical stratagem no longer available. Request approved. Deploying reinforcements. Automaton facility destroyed.
Tamam. Geldik.
Ready to liberate.
Abi buranın kasması yok mu? Sen ciddi olamazsın ya. Aa, Factory Strider varmış. Bu kadar patlamaya oyun kasmıyor. Anlıyorum.
Not today!
Oyun şu an gerçekten çok farklı hissettiriyor. Tamam, vurdurduk onu. İşe yaradı.
Aha. Oyunlar şu anlık ufaktan donabilir arkadaşlar. Çünkü şöyle anlatayım size. Ve bu oyunda ilk zamanlarda öyleydi. Oyuna yeniden girdikten sonra, uzun bir süreden sonra ya da bir
Eat Liberty.
oyunu yeniden silip yükledikten sonra diyeyim. Girdiğinizde tamamıyla oyun böyle ara sıra kasıp donup
Eagle 1 withdrawing to rearm.
sonra düzeliyordu. Ya onun için doğal, şaşırmıyorum. Oyunun şu an buraya denk gelmesi bile benim için şu an büyük bir şey.
My life for Super Earth! How about a nice cup of liberty?
Roketle kendisini vurdu. Harika. Herhangi bir şekilde kesmeyeceğim bu videoyu. Tamamıyla ne olduğunu, ne bittiğini, sağda solda ne gibi sorunlar olup olmadığını hep birlikte görelim diye.
Bot outpost destroyed.
En olmadı yani ufacık bir kasma donma bile olsun. Siz birlikte görün. Siz. <laughs> Siz de değil. <laughs> Türkçe. Ben şöyle Sif'e doğru ilerleyeyim. Şöyle atayım. Yani bir yandan Arrowhead'e hala kızgınım.
Sending down equipment package.
Şu yüzden kızgınım. İlla bizim böyle çığlık atmamız mı gerekiyordu?
Tactical asset nearby.
Sizin yapacağınız işi diyerekten bizim sövmemiz mi gerekiyordu? Hani bir oyunu aslında bu kadar çözebilmek, ne bileyim,
Sending down sentry.
varken illa oyuncu kitlesinin büyük bir kısmını katledip kaybetmek de değil, katledip de oyuna küstürmesi saçmaydı benim için.
Objective located. Objective located.
Çünkü bugünkü videoda duyduğunuz gibi, eğer onu izlemediyseniz yeniden söyleyeyim. Oyuncu kitlesinin çoğunu kaybetti. İnsanlar oynamak istemediği, bırakmak istedi ve bırakanlar çok oldu ki bunlardan biri de benim. Oyuna yeniden geldik, yeniden geri oynayalım dedik ve oynuyoruz. İlla bir kitlesini kaybetmek zorunda mıydı? Yani diyebilirlerdi arkadaşlar, biz bir ayda bir şey getiriyoruz, yeni şeyler getiriyoruz, düşmanlar OP MOP, bunun da farkındayız. Ama biz bir ayda bir getireceğimizi 1,5 ayda bir getireceğiz. Ve her 1,5 ayda bir gelirken de güncellemeler yapacağız. Ufacık da olsa bug fix yapmayı düşünüyoruz dese ben bu oyunu oynamaya devam ederdim.
Ama hala şey kısmını doğru söylemem gerekirse bilmiyorum. Hala bu oyun bizim sistemimize zarar veriyor mu, vermiyor mu, öldürüyor mu, öldürmüyor mu hiçbir fikrim yok. Sistemi zorlamazsa bir problem olmaz diye düşünüyorum. Az önce oyun bir dondu. 4 tane mermi bulduk. Devamı nerede? Hadi şunu vurayım da. Bir tane smoke var, onu gördüm. Ben mi körüm? Aa, static field var orada, okey.
Never mind. Objective located.
Güzel. Şu an kasma donma olmadığı için etraftan düşmanlar da gelse, şey de gelse aşırı bir durum yaşamadığımız için mutluyum. Bir de şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bu robotlar konusunda. War Strider'lar nerf yedi. Factory Strider'lar buff yedi ama gerekli bir buff yedi diyebilirim. Ve artık düşmanlar bizi görmeden herhangi bir şekilde şey atamayacaklar. İlla bizi görmeleri gerekecekmiş. Böyle bir not olarak geçti. Burada ne varmış? Ha, explosive varmış.
Objective located.
Yapacak bir şey yok. Arada kaynadı, görmedim onu. İşte ses duydu da vardı da şeylere polemiği ortadan kalkacak. Bizi görüldüğümüz zaman şey yapacağız. Yiyeceğiz diye düşünüyoruz. En azından.
Objective completed.
Bunu 75, şunu da otomatik yapayım. Onları vuracağım. Mermi alacağım ve şey yapacağım. Devam edeceğim hayatıma.
Last reload!
Bunları çatışırken FPS'in düşmemesi bana çok garip geliyor. Yani normalde bu zaten olması gereken bir şey ama <laughs> oyunun böyle davranması gerçekten garip geliyor yani.
Last reload!
Çok uzun zaman geçti arkadaşlar. Bu oyun ilk başladığı zamandan beri böyle olunca kimse de diyemiyor yani. Bu oyun önceden farklıydı falan diyemezsin. Bu oyun önceden de aynıydı.
Bot outpost spotted.
Bombam gitti mi acaba? Herhalde gitmemiş.
Factory Strider'ı gördüm. Bunu vurdum. Factory Strider yukarı atma fikri gerçekten tebrik ediyorum. Beklediğim bir şey değildi.
Outpost cleared.
Şurada bir tane anti-air var. Düşman anti-air'ı. Ve ona yürümek istiyorum. Yürüyebilir miyim be? Çok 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 teşekkür ederim. Vazgeçtim. Teşekkür etmeyeceğim. İyi, gelelim buraya. Merhabalar.
Mission at 30 minutes remaining. Objective critical stratagem available. Objective completed. Objective critical stratagem no longer available.
Her şeyimiz tamam.
Helldiver lost, sending replacement.
Değil. <laughs> Bu kadar hızlı.
Request approved, reinforcements on the way.
<laughs> Ters cevap geleceğini düşünmüyordum.
Democracy has landed.
Coming in hot.
Abi bu patlama oyun kasmıyor ya, ben anlamadım.
Enemy down, baby.
Ya Steam basabilsem. Tamamdır. Arkamdakilerle hiç uğraşasım yok. Ama uğraşabilirim. Hadi uğraşayım. Attım tüyeceğim. Bunu halledeceğiz, bunu halledeceğiz. Şurada bir tane... Aa, adını unuttum.
Eagle 1 rearming. Be back shortly.
Gunship Facility'ydi galiba adı. Gunship Facility var. Onu çözeriz. Şurada bir şey var, şurada bir şey var olarak diye düşünüyorum. İki tane yan görev yaptık. İki tane daha var. Tırmanabilir miyim? Çıkabilir miyim böyle?
Main objective near your position.
Şöyle geçsem. Bir de şuradan şöyle geçsem.
Objective critical stratagem available.
Galiba yeterli olacak.
Hellbomb armed! Clear the area!
Şöyle sistemi son saniye basabildim.
Objective critical stratagem no longer available.
Şöyle tüyebiliyor muyum? Galiba tüyebiliyorum.
Bot asset destroyed.
Tamam. Arkama bile bakmıyorum.
Deploying sentry.
Belki de bakmam gerekiyormuş.
Last reload!
Tamam. Ya oyunun kasmaması gerçekten garip geliyor arkadaşlar. Hani şey yapıp söylemeyin abi, yarım saattir söylüyorsun anladık.
Objective located.
Alışık değilim. Oyun o kadar çok alıştırmış ki bizi kötü performansa, kötü durumlara. Şimdi iyi bir duruma geçince diyoruz ki yani bu bizim bildiğimiz oyun değil. Şöyle geçeyim, şöyle atlayayım, şöyle ve şöyle yaptım mı buradayız.
Main objective near your position.
Patlama efekti niye çıkmadı orada arada? Sorgulamayacağım.
Objective critical stratagem available.
Hellbomb armed! Clear the area!
Hellbomb'u sıkıştırdım.
Objective critical stratagem no longer available.
Aman. Kolum bacağım kırılmasın.
You have accomplished Liberty's will. Extracted your discretion.
İkisi de
Cancel that.
işaretleyebilir miyim artık?
Objective located.
Teşekkür ederim.
Delivering payload.
Sub-objective nearby. Objective critical stratagem available. Hellbomb request approved. On its way now. Helldiver KIA deploying replacement.
Aa, Steam bastım da yetişmedi.
Request approved.
Tamam, Rocket Center'ım geliyor.
Reinforcements have been launched.
Point me to the enemy.
Bir anda birinci oyun gibi düşündüm Hellbomb'u da. Sonradan aklıma geldi. Birinci oyundaki gibi değil. Burada Hellbomba <laughs> terminali var buradakinde.
Objective critical stratagem available.
Hellbomb armed! Clear the area!
Objective critical stratagem no longer available. Hellbomb request approved. Deploying now.
Bunu da yaptığımızda bütün her şey bitmiş oluyor. Burayı yaparız, burayı yaparız, çıkarız, çıkarız, gideriz. Sorunu çözmüş oluruz.
Last reload! Never mind. Hellbomb armed!
Tamam.
Clear the area!
Hemen yürüyelim gidelim.
Extraction is available.
Have a taste of democracy!
Yeteneklerimden hiçbir şey kaybetmemiş olmak var ya, beni çok mutlu ediyor. Şuradan çıkayım. Teşekkür ederim.
Last reload!
Reload'unu et. Şunun reload'unu et. Bunlar öyle kalacak mı? Kalsınlar. Kimseyle uğraşmadan buradan tüyerim. Umarım tüyerim. Şu 500'ü şu arkada kullanayım. Portable Hellbomb'um birazdan geliyor.
Coming in hot.
Tamam, ben o sağdan geçmek istemiyorum. 3 tane Hulk var orada.
Eagle 1 withdrawing to rearm.
Hiç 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 gerek yok. Geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Oyun dondu bir. Problem yok. Yaşıyoruz.
Cancel that.
Vuramadım mı? Ha. Okey. Hayır.
Never mind.
Tamam, tam görüyoruz. Harika haber. Arkamızdan. Bu daha iyi bir haber oldu. Hiç uğraşmayacağız. Öne doğru ilerleyeceğiz. Oyunun kasma işini bu kadar kaldırabilmeyi ben bu kadar beklemezdim. Yani adamlar öyle bir dedi ki arkadaşlar onu yapacağız da uğraşacağız da ayları bulacak, şey yapacak falan. Lan bir ayı daha yeni geçtik.
You may proceed to extraction when ready.
Lütfen bana sadece 2 tane vardı. Tamam.
Milisaniyelik bir karar verdim. Şöyle yapmam daha doğru olacak diye düşündüğüm için. Bir tane büyük yer var. Tamamdır. Böyle yürüdük mü? Okeyiz gibi.
Sending down support weapon. Automaton outpost scrapped.
Burada bir var. Burada bir var.
Eagle 1 armed and ready.
Umarım vurmaz. Vuramadı. 4 vurdum. Bu aşağıdakini de vuracağım. 5 olacak.
Cancel that.
Ama görmem gerekiyor. Gördüm. Bununla birlikte 5. Buradan aşağıdan yürüyeceğim şimdi. Aşağıdan gittiğimde bunun arkasında bir tane daha var. Onu da halledeceğiz. Ama hala Ragdoll'a dönüyoruz. Ama kimin vuruşlarına Ragdoll'a dönüyoruz? Elbette bu farklı bir tartışmanın konusu.
Sending down sentry.
Lütfen 5 olsun, yanlış saymış olmayayım. Lütfen. Güzel. Oradaki de orada. Tamam. Oradaki de orada.
Outpost cleared.
Benim Türkçe. Beyler sakin. Sakin. Hiç çatışmaya gerek yok. Koş koş koş.
Mission at 20 minutes remaining.
Normalde aman ona ragdoll oldum. Aman buna ragdoll oldum.
You may proceed to extraction when ready.
Aman bu çok sinir bozucu. Aman şu çok sinir bozucu diye bir maç geçirirdim. Maçta hiç öyle bir şey olmadı.
Administering freedom.
500 artık gel. Sistemi basıp koşacağım. Önümdeki her şey patlamıştır diye varsayacağım için.
Say hello to democracy!
Patlamamış ama sorun yok. Devam. Şunu at bombayı. Şunu at bombayı. Koş.
Administering freedom.
Beynim bir çalışmayı durdurdu.
Extraction shuttle inbound.
Bu oyunu yeniden oynayabiliyor olmak mükemmel hissettirdi.
ETA T-minus 2 minutes 30 seconds.
Bakalım bugünkü gelen güncellemedeki cümle doğru mu?
Deploying equipment package.
Resupply pek podun üstüne artık tırmanılmıyor diye bir güncelleme notu vardı. Bunun neyle alakalı çok merak ettim. Hani neyi değiştirdiler de biz bunun artık üstüne tırmanamayacağız. Ya da ben bir eşeklik yapıp yanlış bir çeviri yaptım. <laughs> Evet, çıkılmıyor.
ETA T-minus 2 minutes.
Aa! Kenardan köşeden? Kenardan köşeden de mi çıkamıyorum? Aa! Tamam. Bu büyük bir olay oldu benim için.
Have a taste of democracy!
Şimdi bunlara şöyle atsam.
Let's reload!
ETA T-minus 1 minute 30 seconds.
Umarım işe yaramıştır. Yaramış galiba.
Liberty returns locked and loaded.
Hiç bana zorluk 10'muş gibi gelmedi. Zorluk 10'dayız değil mi? Evet ya, zorluk 10'dayız. Zorluk 10'muş gibi gelmedi. Sanki 5-6'da oynamışım gibi geldi ya.
Never mind.
ETA T-minus 1 minute.
Bunun etrafında galiba yok.
Cancel that.
Okey. Şu bir kişiyi vurmak istiyorum. Okey. Gerçekten çok kolay bir extraction dahi olacak gibi duruyor. Şu 40 saniye içerisinde önümde 3-4 tane Factory Strider spamlanmaz ise kolay olacak gibi.
ETA T-minus 30 seconds.
Garip. Gerçekten garip.
ETA T-minus 20 seconds.
Hissiyat olarak yani diyebileceğim şey şu, oyunda hiçbir problem yok gibi hissettiriyor. Yani şöyle yaptığımda bile normalde oyun hafif bir FPS düşüşü yaşatırken şu an öyle bir sorunu yok.
ETA T-minus 10 seconds. Clear landing zone.
Spamlıyorum ve 100'den aşağısına inmiyorum.
Pelican 1 approaching pickup.
Gayet okey bence. Çağıralım da şunları bari.
Pelican 1 landing sequence initiated.
İstatistiğimizi yazsın.
Watch where you're standing.
Ta oradan kimi görüyorsun da vuruyorsun deli. Yerin içine girme şansını azaltmışlar.
Help I'm armed! Clear the area!
Ona mutluyum.
Extraction complete.
<laughs> Hala şansı var mı?
Pelican 1 beginning ascent.
Var.
You have maintained our way of life.
Çok güzel yukarı çıktı ya. Çok güzel. Ben sevdim. Bayıldım. Keyif aldım. Kasma donma sadece birkaç defa hissettim. Onu da zaten tekstürlerin iyi yüklenmediğini varsaydığımdan dolayı düşünüyorum. Şimdi işin doğrusunu söylemem gerekirse şey bitti, video bittikten sonra şey yaptıktan sonra oyunu yeniden kuracağım. Silip yeniden kurmayı düşünüyorum. Bir bakalım, bir sorun bile olursa şey varsa silmem de tamamıyla sorunu çözecektir diye düşünüyorum. Bakalım bir istatistik olarak ne yapmışız? 147 kill. Ya hiçbir şey yapmadık ki yani. Çok kaliteli, hızlı bir <laughs> maç olarak geçti.
There's nothing sweeter than victory.
Ondan şaşırdım. Ben keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bugünlük benlik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle ya da akşamki yayında diyelim. Sonra görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.